Adalet Birlik Partisi olarak tekrar yollardayız. Şu an bir toplantıdan çıktık. Adalet Birlik Partisi Kadın Kolları Genel Başkanımız İlayda ERDOĞDU ile beraber yoldayız. İl binamıza gidiyoruz. Bu arada kendisine bir soru sormak istiyorum. Sayın Başkanım, Adalet Birlik Partisi'ne katıldıktan sonra hayatında bir şeyler değişti mi?
Şu şekilde başlayayım. Adalet Birlik Partisi'ne katılmam, ben 20 yaşındayım. Hani genç katılım olarak benim için çok önemli. Diğer partilerden farklı olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan benim için zaten bir değişiklik oldu. Çünkü 20 yaşında bir partiye katılmışım. Bu benim için en büyük değişiklik. Toplantılara gidip geliyorum. Bu bir sorumluluk. Kaymakamlıklara, belediyelere görüşmeler yapıyoruz. Bu bir değişiklik oldu benim için. Bir yerlere ulaştığımı görebiliyorum parti sayesinde. O yüzden partinin bana şu andan itibaren daha yeni olmama rağmen çok şey kattığını düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum ben. Evet, bir soru da oradan alacağız herhalde.
Sayın Başkanım, kadın kolları ile ilgili bir projeleriniz var mı?
Bizim için kadınlar çok önemli gerçekten ve özellikle Türkiye'deki kadınların ben çok güçlü olduğunu düşünüyorum her açıdan. Parti olarak ve ben Kadın Kolları Başkanı olarak kadınların daha güçlendirmek istiyorum. Kadınların güçlenmesi için sadece maddi olarak değil de ben onlara balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretmek istiyorum. İlk projemi de şu şekilde düşünüyorum. Kadınlara, evde oturan çocuklu kadınlara, dışarı çıkamayan, çalışamayan kadınlar için yazılım dersleri öğretmek istiyoruz. Onlara evden çalışabileceği, bilgisayarlarla çalışmalar yapabileceği maddi kaynak. Bu şekilde hem nasıl diyeyim?
Ekonomisine fayda olacak.
Evet, bu şekilde hem bizim için Türkiye ekonomisine faydalı olacak hem de bu şekilde kadınların daha güçlü olacağını düşünüyorum. Kadınlara, genç kadınlara çok fazla önem veriyoruz. Gençlik Kolları Başkanımızla genç kadınlar için de projelerimiz var. İstişare halindeyiz. Bu şekilde projelerimizi ilerletmeye çalışıyoruz.
Çok güzel, teşekkür ediyorum. O zaman buradan Türkiye'deki bütün kadınlara bir el sallayalım mı? Ne diyorsun?
Evet, bütün kadınlara el sallıyoruz ve çok güçlüyüz. İnanıyorum ki biz her şeyi birlikte yapabiliriz.